Bu videoda not silme işlemini gerçekleştireceğiz. Silme işlemi için not detay sayfasında bir sil butonu oluşturalım. Bu butona tıkladığımızda notu delete note servisini çağırarak sildirelim. Evet, bunun için bir buton daha oluşturacağız. Hemen yanına oluşturabilirim. Buton dedim. Üzerinde sil yazsın. On click anında çalıştıracağım bir fonksiyon olsun. İçerisine parametre alacak. O yüzden fonksiyon arrow şeklinde oluşturalım. Handle delete diye bir fonksiyon çalıştırsın. Handle delete içerisine I D bilgisini alsın. Not nokta I D'yi buraya veriyorum. Ardından handle delete'i tanımlayalım. Geldim. Const dedim. Handle delete diyorum. İçerisine I D bilgisini alacağını söylüyorum. Asenkron işlem gerçekleştirecek. O yüzden async diye tanımladım. Await diyerek delete note servisini çalıştıralım. Delete note servisinin import edildiği geldi. İçerisine I D bilgisini istiyor. Handle delete zaten I D bilgisini alıyordu. Direkt I D bilgisini verdiğim zaman silme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Silme işlemi gerçekleştikten sonra da artık indeks sayfasına yönlenebiliriz. Evet, sil geldi gördüğünüz gibi. Geri diyorum. Tekrardan detay dedim. İkinci başlığı silmek istiyorum. Sil butonuna tıkladığımda silme işlemi gerçekleşti ve indeks sayfasına geldik. Şimdi bakacak olursak veri tabanına. Gördüğünüz gibi ikinci başlık silindi. Şuradan birinci başlığı da silelim. Birinci başlığı da sildik. Tekrardan çalıştırdım. Birinci başlık da silinmiş oldu.